Cumhurbaşkanı adına konuşan bir tweet atıyor. Oktay Saral, utanmaz adam, İstanbul'un belediye başkanına e, sen diye hitap ediyor. TOKİ, TOKİ başkanının ne muhatabı olabilirsin ne de tırnağı. Bakın, İstanbul Belediye Başkanı'na saraydan hakaret ediyor. Kibir abidesi, cüce, kıt beyinli, Trabzon'un yüz karası müptezel. Çüş! Bu Oktay denen adama aynı şeyleri biriniz çıkıp deseniz ki kibir abidesi Oktay, cüce, kıt beyinli, Trabzon'un yüz karası müptezel deseniz ne olur tahmin edin. Ama cüce diyor ya. Cüce diyor ya. Cüceyi hakaret olarak kullanıyor. Cüceyi hakaret olarak kullanıyor. Şimdi ben buradan soruyorum. Bu ülkede on beş bin lira borcu olduğu için intihar eden bir baba artık devlet dahil, ailesi dahil kimsenin koruyamayacağını düşündüğü ve yarın öleceğim korkusuyla çığlık çığlığa haykıran bir kadın, televizyon ekranlarında Türkiye'yi yöneten Cumhurbaşkanı'nın sarayından konuşan bir adam, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na kibir abidesi, kıt beyinli, Trabzon'un yüz karası müptezel diyor ve cüceyi hakaret olarak kullanıyor. Halbuki o bir hastalık. Ve, ve Türkiye'nin umudu olarak bize sunulan bir kadın gazeteciyi ekranda azarlayan, hakaret eden son derece gergin bir bey ve trajiktir ki herkesin önünde el pençe divan durduğu, bana sorarsanız beş kuruşluk gazeteciliği olmayan ve pişmaniye duayeni, yanında gazeteci olarak, kadın olarak kariyerinin en başarılı döneminde arkadaşı derdest edirken susan İpek, her türlü kabadayılığı yapan İsmail, tamam, niye orada sustunuz? Niye Ekrem İmamoğlu'nun karşısında sustunuz? Buradan çağrı yapıyorum. Sözcü'deki kadın arkadaşlar, çıkmayın ekrana ya da yazmayın ya da e, siyah kurdela takın. Ve buradan soruyorum. Halk T V'dekiler, Cafer'in bu haberler yapılacak diye tehdit, şantaj yoluyla haber yaptırdığı bir yerdesiniz. İşte kadın meslektaşınıza yapılanlar. Arkadaş, insanın parası olmayabilir. İnsan işsiz kalabilir. Ama insan bir kere haysiyetini kaybetti mi olmaz. İpekçim, ben seni tanırım. Çık bir cümle kur. Ve Fatih Portakal, herkese ayar veriyorsun. Ee, Kemal Bey etmediğin küfür kalmadı. Liseden, üniversiteden neyse o da arkadaşın Ekrem'e televizyonda diyorum bir telefon aç. Ayıp ya de. Ayıp.
Ve Ali Şerdelek genel müdürsünüz. Bu adamı bir daha çıkartmamaya cesaretiniz var mı Ekrem'e? Soruyorum, var mı? Ha İmamoğlu, ha Erdoğan. Hayırlı olsun Gülşen'cim. Seni sevdiğim için bu espriyi yapıyorum. İşte başka çaremiz var mı? Yok mu başka çaremiz? Mecbur muyuz kadına böyle muamele yapan birisine? Mücella Yapıcı'ya aday gösterin ya. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Çok mu zor? Bütün sol partiler imza toplasın. Mücella Yapıcı aday olsun. Kaybederken onurlu kaybedilsin işte. Ne olur? Bu Ekrem, Sayın İmamoğlu daha neler yapacak bu gazetecilere? Ama akrep gibisin kardeşim. Müstahak bunlara. Oradaki gazeteciler yayını bitiriyoruz deyip kalkıp gitselerdi Türkiye'nin kaderi değişirdi. Ama Kemal, e, Kemal Kılıçdaroğlu'na saldır, Kemal Kılıçdaroğlu'nu döv, Kemal Kılıçdaroğlu'na küfret, Ekrem'in karşısında hazır oldu o. Size bir şey söyleyeyim mi? Kemal Kılıçdaroğlu'yla siyaseten her türlü eleştiri yapabilirsiniz ama asla kimseye nezaketsizlik etmemiştir. Önden soru istememiştir. Ve inanın bana TOKİ Başkanı bağlansa da onu da dinlerdi. Hani aradığınız demokrasi bilmem ne var ya, asgarisi bu. Benden size söylemesi. Ve saraydaki o zat. Dava açsanız takipsizlik kararı gelir. Bakın burada bana üstelik de kendini tarif etmiş Ermeni soysuz diyor. Yani Ermeniliği hakaret olarak kullanıyor. Soysuz diyor. Takipsizlik geldi. Türkiye Cumhuriyeti savcısı. Üstelik de kadın bir savcı. Evet. Daha ağır konuşmak istemiyorum. Sevgili Gülşen, neden seni seçtim? Bu verdiğim mücadelenin aslında ne olduğunu anlamanız için. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamını Ekrem İmamoğlu belirliyor. Tamamını. Bir dakikalık ara, ardından sarsıcı söyleşi. Burada İklim Hanım bekliyor diyor. Ben de e, insanlar toplansın da istedim. İyi bir kıvama geldik. Rızası yok. Bir kereden çok şey olur İklim Bayraktar. Duyacaklarınız karşısında donup kalacaksınız. Ama bunları duymadan yeni yıla girmeyin. Belki de e, bütün bunları duymadığınız için, kimse size söylemediği için medya kirli. altmış saniye, altmış saniye ardından, ben çünkü biraz öfkelendim. Bir tane kendime ilaç alayım. altmış saniye ardından devam edelim.
Merdivenden kayanlar, vasatlık, bayağılık, cehalet, üç kağıtçılığa katlanamıyorsanız, eğer her gün yalan söyleyen T V'lere, radyoya ve de trollere bir çift söz işitmek istiyorsanız, din tacirlerinden, bayrak tüccarlarından bıktıysanız, o halde siz de radikal tahammülsüzsünüz. Şarkılı, danslı, boş, gırgırlı, Ferhan Şensoy anısına radikal tahammülsüz kabareye sizi de bekleriz.
Sürpriz, biz geldik.
Sen yapma.